Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İyiyim ben de Allah'a şükür, bildiğiniz gibi. Evet, bugünkü başka bir hikayemize benim oğlanın çocukluk anılarından bir tanesini anlatacağım. Oğlan birinci sınıfa gitmeye başladı. Birinci sınıfta
Tabii heyecanlıyız hepimize. Okula yeni başlıyoruz filan.
neyse birinci sınıfa gitmeye başladı. 3 gün 4 gün sonra bir gün geldi, baba dedi, ben sana bir şey söyleyeceğim dedi. Buyur oğlum dedim. Biliyor musun baba dedi, biz dedi göt olduk. Hı? Nasıl? Nasıl yani? Ne, nasıl yani?
Nasıl göt oldunuz oğlum? <laughs>
Ulan biz seni <laughs> okumaya gönderdik. <laughs> Evden çıkarken öyle bir şey yoktu. Tertemiz verdik. Sonra döndün 3 gün 4 gün sonra biz göt olduk diyorsun. Ne diyorsun sen oğlum? Sen ne olduğunu biliyor musun bunu filan, böyle sinirlendim içimden, lan ne oluyor dedim biz çocuğa. Kaybedeceğiz herhalde bu gidişle. Baba dedi ya dedi, öyle değil. 3-4 kişi arkadaş dedi. Genç öğrenci topluluğu olarak kısaltılmış olarak biz götüz dedi. Ulan dedim 40 yılda duyacağım şeyi, hayatta duymayacağım bir şeye nasıl böyle <laughs> düşündünüz de yaptınız, Allah kahretsin. <laughs> Böyle bir anımız oldu. Bir günde bu başka bir hikaye geçeceğim. Bir günde üniversite anımdan anlatmak istiyorum şimdi. Bir günde üniversitede arkadaşlarla söyleme sahip işte boş ver burayı.